Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Metin Çekmez, tedavi gördüğü Aydın'daki hastanede yaşamını yitirdi. Doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtulamayan oyuncunun ani ölümü adını Feriha Koydum dizisindeki kızı rolündeki Hazal Kaya'yı da yıktı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hastane bahçesinde gazetecilere açıklama yapan Çekmez'in avukatı Ayça Öztürk, zorlu bir süreçti. Kanser hastasıydı. Rahatsızlığı küçük dille başlamıştı. Başka hastalıkları da vardı. Bugün kalbi durmuş ifadelerini kullandı. Hazal Kaya'dan paylaşım geldi. Twitter hesabından Metin Çekmez'in ölüm haberini paylaşan oyuncu, "Çok üzgünüm. Başımız sağ olsun" dedi. Kaynak bağlantısı, haberler.com blogtest.